Elazığ Belediye Meclisi Mart ayı oturumları ikinci birleşimle sona erdi. Elazığ Belediye Meclisi Mart ayı oturumları ikinci birleşimle sona erdi. Meclis Başkanlığını Aydın Kara'nın yaptığı oturumların ikinci birleşiminde gündem maddeleri ve imar raporları görüşüldü. Birleşimlerde Elazığ'da iki bin yedi yılı öncesinde yapılan binaların hızlı tarama sistemiyle mevcut yapı stoğunun elden geçirilmesine, yeni yapılacak binalarda mevcut yönetmeliklere ilave olarak yapılacak teknik, statik ve mühendislik çalışmalarının tekrar değerlendirilmesi, yapı denetimi yapan ilgili müdürlüklerin personel yapısının yeniden gözden geçirilerek gerekli eğitimlerin ivedilikle yapılması, bu çalışmalarla ilgili belediye meclisi bünyesinde bir komisyonun kurulması, belediye başkanının ilgili bürokratları görevlendirmesi, ayrıca komisyon çalışmasına destek sağlamak üzere Fırat Üniversitesi'nin ilgili bölüm ve teknik elemanları, yapı denetim firmaları, mimar, mühendislerin görüşlerinin alınarak bir ay içerisinde rapor hazırlanması ve Elazığ Belediyesi bünyesinde yapı laboratuvarının kurulması önergesi görüşüldü. Görüşme sonrasında Elazığ Belediye Meclisi Yapı ve Uygulama Araştırma Komisyonu oy birliğiyle kurulurken komisyona Veysi Toptaş, Erkan Akpınar, Suat Yaşa, Süleyman Soysal, Kahraman Doğan seçildi.
Arkadaşlarımızın komisyona seçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste ayrıca Elazığ Merkez Cip Jeotermal Sera'nın EBUAŞ Elazığ Belediyesi Ulaşım A Ş'ye kullanım ve işletme hakkının aynı sermaye olarak verilmesi konusu görüşüldü. Karar oy çokluğu ile kabul edildi.
Arkadaşlar, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir.